Efendim şimdi bu kaderle alakalı hadis-i şerifleri anlatınca hani yine sahih bir hadis, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet kopmaz buyuruyor. La tekumu sa'a, ümmetimin içinden kaderi inkar edenler çıkmadıkça. Yani her şey ezelde bir nizama bağlı. Mekke müşrikleri Allah Resulüne geliyorlar. Onlar da kaderi inkar ediyorlar. Müslim rivayetidir. İnna külle şeyin halaknahu bi kader ayeti. Her şey ezelde bir nizam dahilinde işler. Bunu anlatan ayet-i kerime Mekkelilerin kaderi rivayeti üzerine nazil olmuştur ki İmam Müslim rivayet ediyor rahmetullahi aleyh. Peki bunlar diyorlar ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın hadis-i şerifleri vahiy değil ki. Yani Peygamber aleyhisselamın hadisleri vahiy olmayınca kader ya da başka bahislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifleri bizim için hüccet değeri olmaz, yani bizim için delil olmaz diyorlar. Yani siz onlara diyorsunuz ki inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Allah azze ve celle Kur'an-ı Hakim'de Hicr suresinde bu kitabı biz indirdik, onu biz koruyacağız diyor. Bu diyorlar ki Kur'an-ı Hakim'le alakalıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin korunacağına dair bu ayette bir işaret yok. Eğer sünnet-i seniyye, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri hüccet olsaydı o zaman Kur'an-ı Hakim gibi Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini de koruyacaktı. Madem ki bu din Kur'an'la ayakta kalacak, sünnetle de ayakta kalacak, o halde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini de Cenab-ı Hak koruması gerekirdi diyorlar. Peki bu ayet-i kerimeye bakıyorsunuz, ayetin tefsirine bakıyorsunuz. Diyorlar ki buradaki zikir kelimesi, yani inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Öncelikle bu eşşeriatul İslamiye, İslam şeriatı anlamına gelir. Yani Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatu Vesselam çerçevesinde Kur'an-ı Hakim ve sünnet-i seniyye ile örgüleşen o İslam şeriatını koruyacak. Hadi olmaz diyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Peki onların bu ifadesini biz bir an olsun doğru kabul edelim. Kur'an-ı Hakim bu ayet-i kerimede zikri Allah'ın koruyacağını açıkça dünyaya deklare ediyor. Peki o zikri açıklayan kim? Kur'an-ı Hakim'i beyan eden kim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Yani biz sana bu Kur'an'ı neden indirdik? Sen onu beyan et, sen onu açıkla diye. Yani bu Kur'an-ı Hakim beyan edilen bir kitap. Allah diyor Kur'an'ında. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ, zikri, Kur'an'ı neden? لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, İnsanlara beyan etmen, açıklaman için. Yani Kur'an-ı Hakim Beyana ihtiyacı var. Peki bu beyanı yapan kim? Allah Resulü. Açıklanan bu Kur'an korunduysa, onu açıklayan Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın sünneti seniyyesinin de korunmasını bize bu ayet açıklamıyor mu? Yani bir Kur'an var, açıklanan bir Kur'an. Onu açıklayan Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti ise, eğer o sünnet korunmadıysa, o zaman bu asırda açıklaması olmayan bir Kur'an'ı nasıl anlayacaksınız kardeşim? Anlamak mümkün mü? İşte onun için Kur'an-ı Hakîm'in buradaki ayetteki o zikrin anlamı Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a gelen şeriat şeklinde anlamak daha doğru. Yani İslam şeriatını Allah Azze ve Celle koruyacak. Hem Kur'an'ı koruyacak hem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetini koruyacak. Zikir kelimesi kardeşlerim Kur'an-ı Hakîm'de tam 52 yerde geçiyor. 20 ayrı manası var. Onlardan bir tanesi Kur'an, bir tanesi sünnet, bir tanesi namaz, bir tanesi eşşeriatül İslamiye. Yani burada aslında mana eşşeriatül İslamiye. Hadi diyelim ki bir an olsun bu adamların dediğini doğru kabul edelim. O zaman eğer bu Kur'an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından açıklanacaksa, o zaman bu Kur'an'ın beyanı olan sünnet-i seniyye de korunmalıdır. Nitekim Cenab-ı Hak ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَ, bu Kur'an'ın beyanı da bize ait. Yani Kur'an'ın beyanını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapıyor. O halde وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her ifadesi vahiy ise, yani peygamber olarak söylediği, Kur'an'ı açıklama sadedinde söylediği, şeriatı anlama noktasında söylediği bütün ifadeler vahiy ise, işte şari diyor ki, kainatın sahibi buyuruyor ki, onları ben de koruyacağım. Madem ki Kur'an bütün zamanlarda yaşanacak, eğer onu koruyacaksa onun açıklamasını da koruyacak. Yani anlaşılmayan bir Kur'an korunmuş olur mu kardeşim? İşte bugün o adam gelecek, Kur'an'ın orasını inkar ediyor. Berisi bakıyorsun oryantalizme talebi oluyor, alıyor şu tarafı inkar ediyor. Peki bu inkar dalgalarına karşı Kur'an'ı neyle koruyacaksınız? Allah Resulü'nün sünnetiyle koruyacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını toplamışlar, ashabıyla konuşuyorlar. Ashabına buyuruyorlar ki, men ya'iş minkum ba'di feseyara ihtilafen kesira. Benden sonra yaşayanlar büyük ihtilaflar görecekler. Peki o ihtilafları nasıl aşalım ya Resulallah? Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin. O ihtilaflar anında benim sünnetime, raşid halifelerin sünnetine ittiba edin. Peki kardeşim, Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti korunmamış olsaydı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içi yalan dolu, içi yanlış dolu bir sünnete seni ve beni ihtilafa düştüğümüz zaman sarılmaya davet eder miydi? Hani Kur'an'ı okuyorsunuz şimdi. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Yani Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Peki Allah Resulü şimdi aramızda değil. Neye tabi olacaksınız? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti korunmamış olsaydı, Buhari, Müslim yalan yanlışlarla dolu olsaydı ya da rical ilmini bu ümmetin uleması tespit ve tayin etmeseydi, yani eğer hadis zayıfsa, hasense, mevzuysa, mudrabsa, şuysa buysa, muallaksa bunları nasıl bulacaksınız? Buna dair usul ve esaslar tayin edilmeseydi, o zaman Allah kitabında Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni, Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun der miydi? Peygamber aleyhisselama nasıl tabi olacaksınız? Onun sünnetiyle, onun hadisleriyle amel edeceksiniz. Ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Yani merhamete muhatap olabilmek için Allah Resulüne itaat edeceksiniz. Kayıtsız şartsız ona teslim olacaksınız. Eğer Peygamber aleyhisselamın sünnetleri korunmasaydı Allah azze ve celle peygambere itaat et der miydi kardeşim? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Yani فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ, Allah'a yemin olsun ki iman etmiş olmazsınız. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı aranızda hakem kılmadıkça, Buhari hakem olmadıkça, Müslim hakem olmadıkça Allah'a yemin olsun ki Müslüman olamazsınız. Allah diyor kardeşim. Ben demiyorum. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. He? Allah ve Resulü hüküm ferma ettiği zaman eğer Müslümansan senin muhayyerliğin yok kardeşim. Gel buraya bakalım. Sen ne kadar anlıyorsun? Sen senet nedir? Hadis nedir? Metin nedir? Sahih hadisin özelliği nedir? Senin bunlardan haberin var mı? Gel bakalım buraya. Gel buraya. Bir bu hakikati ortaya koyalım.
Kimde hadis okudun kardeşim sen? Kimin talebesisin sen? Yani bunlara bakıyorsunuz şimdi, çıkıyorlar böyle koro halinde, diyorlar ki nereden çıkardılar? İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Ha? Bu ayeti kerimeden sünneti seniyyenin de korunacağını Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiğini, eğer sünneti seniyye korunmasaydı Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a, madem ki bu Kur'an-ı Hakîm'in kıyamete kadar bütün yeryüzünü idare edeceğini kabul ediyorsunuz, bunun ayetlerinin tarihsel olduğunu kabul etmiyorsan, o zaman Allah Resulüne ittiba etmeye davet eden bu Kur'an'ın ayetini nasıl anlayacaksın sen? Rabbim Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın şu Kur'an, o müptedilerin, Kur'an'ı okuyup da anlamaktan mahrum olanların elinde mahkum olmasın diye Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın hadis-i şeriflerini korudu kardeşim. Tabii ki içinde zayıflar var. Onları ayıklayacaksınız. Yani korundu derken tamamının korunduğunu söylemiyorum. Ama usulümüz var, esasımız var. O usulden, o esastan gidiyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın hadis-i şeriflerine ulaşıyorsunuz. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da buna işaret ediyor. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tesma'ûne ve yusma'u minkum. Siz beni dinliyorsunuz ama sizin de öğrencileriniz olacak, ders halkaları olacak. Gideceksiniz, orada da insanlar dinleyecekler. Sonra onlardan da başkaları dinleyecek. Yani Buhari'lere, Müslimlere, Ebu Davud'lara, Ahmet bin Hanbel'lere bu damar gidecek. Sonra benim hadislerim orada kitaplar, mecmualar halinde toplanacaklar, bir araya getirilecek. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, geceyi ben üçe ayırırdım. Thulüsen usalli, üçte birinde namaz kılardım. Ve thulüsen enâmu, üçte birinde uyurdum. Diğer üçte birinde de ezkuru fihi Resulallah, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini mutala ederdim. Unutmamak için, sana bana, yani kıyamete kadar bütün insanlara onları taşıyabilmek için. Yani kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim nasıl korunduysa sahih hadisleri de Cenab-ı Hak ashab-ı kiram efendilerimize, onlara bir himmet veriyor, bir cesaret veriyor, bir gayret veriyor. Onlar Medine'nin dışına gidiyorlar, kürsüler kuruyorlar.
Ders halkaları, hadis halkaları var. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini tebliğ ediyorlar. Yani bu bahsi şu cümleyle mühürleyelim. Eğer Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri toplanmamış olsaydı, bir araya getirilmeseydi, Kur'an-ı Hakim Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat edin der miydi? Allah Resulü bugün yoksa o zaman bu ayetleri nasıl anlayacaksınız? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine itaat edeceksiniz. Onlarla amel edeceksiniz. Peki onları nereden alacaksınız? Sünnetten alacaksınız. Eğer onlar yalan ve yanlış ya da hurafeler mecmuasıysa Allah kuluna gidin hurafelere ittiba edin der mi kardeşim? Sen o süfli aklınla Peygamber aleyhisselamın yerine kendini koyan sen zavallı, okuduğunu anlamayan zavallı ya da anlamana rağmen tahrif ediyorsan o belki ihanetin bile tarif edemeyeceği, karşılayamayacağı derecede bir savruluş halidir. Sana bir Müslüman kardeşin olarak sadece hidayetine, kurtuluşuna, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhatap olmana dair dua ederiz o kadar. Dua edin onlara. Dua edin ki kendileri gibi zavallı olanları, kendileri gibi cahil olanları peygamber düşmanı yapmasınlar. Buhari, Müslim düşmanı yapmasınlar. Yani şimdi bu hadisleri okuduğunuz zaman onları dinleyen o zavallılar taifeleri var. Tabii onlara acıyın yani, onlara hastalar, onlara bu zehri verenler, onlarla hesaplaşacaksınız. Yani ilim meydanına çağıracaksın. Gelmiyorsa gidip alacaksın kardeşim. Gel buraya bakalım diyeceksin. Gel buraya ya. Kimsin sen? Otur buraya bakalım. 50 tane hadis ben senediyle okuyayım, 50 tane de sen oku. Hadi kadere dair senediyle ben okuyayım, sen oku diyeceksin. Gel bakalım. Kur'an'ın tefsirine dair 50 tane hadis ben okuyayım, 50 tane sen oku bakalım diyeceksin.